Çok ağır, taşıma. Nereye koyayım bunu?
Ne yapıyorsun, kör müsün?
Hadi söyle bakalım. Olanlara mı kızgınsın yoksa derdin benimle mi? Açıklığa kavuşturalım. Ha? Onca şeyden sonra bir teşekkürü hak etmedim mi yani? Neden susuyorsun? Söyler misin?
Tek derdin bu mu yani?
Evet, tek derdim bu tabii. Hemen söyle hadi.
O zaman iyi dinle. Sen canavarsın. Canavar. Canavar.
Bırak bırak ben yaparım.
Bırak Viplav. Dhaani halleder. Dhaani. Dhaani. Viplav'ın niyeti iyi. Bana güvenmelisin. Onu çok iyi tanırım. Kalbi gerçekten temizdir.
Hayır hanımefendi. Yanlış düşünmüyorum. Onun yaptığı her şeyin ardında başka bir neden var. Dolar evinin belgelerini de o hazırlamıştı.
Hayır Dhaani.
Bana baksana. Seni gerçekten anlamıyorum. Konuyu neden bu kadar uzatıyorsun söyler misin lütfen? Peşini bırakmayacak mısın hiç? Sonsuza dek böyle mi gidecek? Evet, bir hata yaptım, tamam affet. Aynı konuyu sakız gibi uzatıp duruyorsun. E unut artık bunu, olmaz mı? Bırak artık peşini. Ne zamandan beri aynı şeyi söylüyorsun? Sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle saçma sapan şeylere tutunmaya devam edersen hiç mutlu olamayacaksın. Ayrıca çantanın yırtılacağını bilmiyordum. Sadece birkaç bilezik. Neden abartıyorsun? Pazardan yenilerini alırım, takarsın işte.
Neden bu kadar abartıyorsun?
Avukat bey, bizim tüm hayatımız geçmişten ibaret. Geçmişi unutamayız. Bizimle konuştuğunuz zaman lütfen iki kez düşünün.
Ben de sen ne zaman araya gireceksin diye bekliyordum. Kafan çalışıyor mu bilmiyorum ama ağzın cidden laf yapıyor. Sence bundan keyif mi alıyorum? Sabahtan beri burada sizin için koşturuyorum sürekli. Ve yaptığım onca şeye rağmen bir teşekkür bile alamadım. Bir de bana canavar diyorsun. Kadın olduğun için şanslısın. Eğer yerinde şu an bir erkek olsaydı, böyle konuşmana asla izin vermezdim.
Unutalım bunları avukat bey. Dhaani adına sizden özür dilerim.
Evimizi bize geri kazandırdığınız için size minnettarım. Şimdi sizden son bir isteğim olacak. Buradan gidin ve bir daha geri dönmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.